Evet arkadaşlar, Messor var, Messor var. Bakın buradaki de bir multi koloni, buradaki de bir multi kraliçe denemesi. İki tarafta başarılı gidiyor ama Messor kraliçelerin boyut farkına bakın. Kıyaslama yapmak için çekiyorum bu videoyu. Şöyle yakın yerden alayım. Görüyor musunuz? Bir buraya bakın. Bir de buraya bakın. Yani bariz boyut farkı var aralarında.